Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Yamaha xmax iki yüz elli iki bin on altı kasa. Arkadaşlar, motorumuzu arkadaşımız yeni almış. E, motorumuzda belli başlı şikayetler var. Öncelikle onları göstereceğim sizlere. Biraz etraf dağınık, kusura bakmayın. Çok fazla bir yoğunluk var. Şikayetimiz yok tabii ki de ama e, iş yapan dükkan dağınık olur. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şöyle diyelim arkadaşlar, şimdi gelelim konumuza. Egzozumuzda bayağı bir sesimiz var. Ona bir bakacağız. Orijinal egzoz ama bayağı bir cazır cuzur seslerimiz var. İçi dağılmış gibi. Ondan sonrasında şanzımanımız az bir şey ötüyor ama bu ses varyatör rulmanından da yapabilir diyeceğim ama şanzıman sesine benziyor. Neyse, motorumuzu bir çalıştıralım çok uzatmadan. Bayağıdır yatıyor, dışarıdaydı, içeri aldım, şimdi sırası geldi. Oo. Niye bu kadar geç çalışıyor? Motorumuzda aşırı bir titreme var, yani kalkışta bildiğim böyle tak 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 vuruyor. Debriyaj cayır cayır kaçırıyor belli. Egzoz sesi bu şekilde. Kaçağımız yok ama egzoz bayağı gürültülü. Hatta şöyle bir ses vermeye de çalışacağım. Her tarafı doldurduk yine. Duman görünmüyor tabii, çok gaz vermedim, yeni çalıştık. Bayağı varyatör tarafta da gürültülerimiz var. Aynı zamanda sıkıntılarımız var. Müşterimiz kendisi ee, şöyle pulleyi getirmiş bize. Kaç gram? on bir gram. Aslında on bir grama gerek yok ama bunlar da yine de biz getirmiş müşterimiz kızaklarıyla birlikte onları takacağız. Montajını yapacağız. Tabii öncelikle bir açalım, kayışımız, debriyajımız ne durumda hep beraber bir görelim arkadaşlar. Evet, varyatör filtremiz bayağı bir yıpranmış. Böyle yeni gibi durduğuna bakmayın, içi bayağı pislik dolu. Kapağımız öyle. Bu sünger olduğu için bunu çoğu kişi yıkamıyor. Acelesi olmayan müşterilerimiz de biz detaylı temizliğini yapıyoruz. Çünkü bunun temizliği kolay olmuyor. Kurumuyor. Kurumadığı için de buraya taktım mı bir işe yaramıyor. Varyatör kapağına bakıyoruz. Civatalarımız iki tanesi eksik kafadan. Başka eksiğimiz var mı? Onları da canlı canlı görelim. Şu an tam gibi duruyor. Evet. Alt taraflar nasıl? Tamam. İki tane civatamız eksik görünüyor varyatör kapağında. Şimdi varyatör kapağımızı da bir alalım bak. Evet arkadaşlar. Ön varyatörümüzü söktük. Kayışımızda çatlaklarımız mevcut. Detaylı inceleriz. Ee, buradaki civatalarımız biliyorsunuz normalde alyan. Bunlara onluk, on ikilik böyle civata yapmışlar.
Dördü de o şekilde değiştirmiş bunu zamanında arkadaşımız. Muhtemelen yalama oldu çünkü bunları sökerken hep yalama yapıyorlar. O yüzden herhalde. Normalde X-Max ön varyatörlerinde burada kapak olur biliyorsunuz. Bunda bu kapak çıkmadı. Baskı sacımızda birazcık aşınmamız mevcut. Yani aslında aşınmış. Bagalarımız ne durumda? Onları da bir inceleyelim hep beraber. Bagalarımız bayağı bir oranda erimiş arkadaşlar. Görüyorsunuz az çok. Bakın yuvarlak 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 geliyor. Hop, burası dümdüz. Bir tanesi öyle. Evet. Hepsi sıkıntılı. Bir tanesi biraz fazla sıkıntılı gördüm. Varyatörün içi nasıl? Evet, varyatörün içerisinde de bayağı bir aşınmalarımız mevcut. İşte arkadaşlar, varyatör bakımının önemi diye boşuna söylemiyoruz ve bunların ön varyatöründe normalde gres yatakları vardır. Yani buraları bocalama gres basarlar, o değil. İçerisinde şu milin çalıştığı yuvada gres yatakları vardır. Evet, arka varyatörümüzü de aldık arkadaşlar. Burada bayağı bir yağımız var. Nereden gelmiş? Şanzıman keçesinden. Bayağı bir gördüğünüz üzere oluk oluk yağımız gelmiş. Şanzımanın ötmesi de yağsız kalmasından muhtemelen. İnşallah çok bir hasar vermemiştir. Biz şimdi keçeyi değiştireceğiz gündüz. Yağını da tamamlayıp o şekilde kurtaracağız. Ondan sonra gelelim. Kayışımız yan sanayi arkadaşlar. Tamam, Bando kötü bir marka değil belki ama e, X-Max'lere veya ne bileyim Yamaha grubunda bu kayış değil. Zaten çok da olmamış kayış değişiri ama görüyorsunuz haline şekilde. Evet. Normalde daha farklı ya da orijinal olarak kullanıyoruz bunların kayışını arkadaşlar. En sağlıklısı orijinaldir. İç kasnağımız bayağı bir aşınmış, çizilmiş. Bu kurtarılır mı? Ee, yani güzel bir ince işçilikle bence iş yapar ama varyatörümüz sökülmüş daha evvelden. Şimdi çalışmasını tek elle test edemiyorum da ona da bakacağım. Debriyaj balatası değişmiş arkadaşlar. Set halinde değil de direkt balata çaktırmışlar arkadaşlar. Ve balatanın gördüğünüz üzere sadece burası basmış arkadaşlar. Geri kalan hiçbir yeri çalışmamış. Bakın görüyorsunuz. Sadece burası. Bakın hepsinde. Yani yanlış anlamayın. Biz de parça bulamadığımız zaman balata çaktırıyoruz ama bodozlama herhangi bir balatacıya gidip de bu balatayı çaktırmıyoruz. Düzgün iş yaptırıyoruz ve ölçülü iş yaptırıyoruz arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Hani bunu bodozlama balata çaktırdım ha tamam oldu, öyle bir şey yok yani. Bak çaktırmış adam. Takmış, görüyorsunuz. Sadece ucu basmış. Balatanın geri kalanı nerede? Bu motor nasıl kalkış yapsın? Nasıl titremesin? Bak burası biraz daha basmaya çalışmış. Zaten bu aşamalarda Kasnağı götürmüş beraberinde maalesef. Şimdi şu şanzıman sesini bir daha bir duyalım mı? Varyatör sökükken. Görüyorsunuz arkadaşlar. Geçmiş olsun. Şanzıman ötüyor. Ben keçesini değiştirir, yağını doldururum ama bu sesi yağ içerisinde olduğu için bir nebze azaltır ama tamamen kesmez. Hatta bana kalsa hiç keçeden ziyade şu kapağı komple bir açıp contasını falan bir kontrol edelim. Evet, gündüz müşterimize söyleyeceğiz. Ne gerekiyorsa ona göre işlemleri yapacağız. Ön varyatörün normalde değişmesi lazım. Ama derse kurtaralım, gittiği kadar gitsin, bir daha değiştiririz. Ona göre bir işlem yaparız. Arka debriyaj balatamızı değiştireceğiz. Varyatörün kontrolü yapılacak ne durumda. Varyatörde sıkıntı varsa komple. Yoksa sadece debriyajla kurtarırsak sadece debriyajla. Çünkü her yerini taşlamışlar bir şeyler. Balataları falan. Böyle çakma iş olmaz. Balata çaktırabilirsiniz ama bu, bu denli bir iş olmaz. Kimse kusura bakmasın. Bu da çaktırdığınız balatanın kalitesi önemli. Takıp da iki gün sonra titremeden geri gelmesin. Evet, gelelim. Şanzıman kısmına bir bakacağız dedik. Varyatörlerimizi kontrol ettik. Varyatörlerimiz değişecek. Ve şu kapaktaki rulmanımızda da bayağı bir takılma ve ötme var. Bu rulmanı da değiştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Bu işlemleri yapıp motorumuzun yağını değiştireceğiz. Tabi motor yağı değişimini de yapıp ondan sonrasında ön amortisör keçelerimiz patlak. Eğer vak- vaktimiz varsa müşterimizle ilgili onu da soracağım. Ama ön amortisör keçelerini de yetiştirip araya sıkıştıracağım inşallah. Bakalım. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Ee, devamında bakalım neler olacak. Evet, şanzımanımızı temizliyoruz. Şuradaki rulmanımızı değiştirdik. Rulmanları yenileye yenileye gidiyoruz bu şekilde. Biraz etraf dağıldı yine. Rulmanları koyu olarak değişimini yapıyorum. Şöyle kapağının birini açtım, birini de size göstereyim. Keçemiz değişti. Keçede yağ kaçağı vardı. Kapağımızı ısıtacağız. Rulmanımızı çakacağız. Evet, arka debriyajımızı topladık arkadaşlar. Güzelce bakımımızı yaptık. Bu üzerinden çıkan eski debriyaj. Yeni orijinal debriyaj balatamızı taktık. Şöyle göstereyim. Tasımızı güzelce temizledik, alıştırdık. Ön varyatörümüz değişti ama komple değil. Varyatörün sadece şu iç çanağı değiştiriyorum arkadaşlar. Bir de şuranın kapağı yoktu. Buranın kapağını değiştiriyorum. Ve Doktor Pulley Baga uygulaması yaptık arkadaşlar. Müşterimiz kendisi on bir buçuk gram sanırsam. Yanlış hatırlamayayım. Evet, on bir gram Baga getirmiş kaydırıcı kızaklarıyla birlikte onların da montajını yaptım. Güzelce yönlerini düzgün bir şekilde taktım. Kayışımızı takacağız. Ee, ondan sonra bir motorumuzu toparlayıp bir bakacağız bakalım nedir, ne değildir, neyi var, neyi yok. Şanzımanımız toplandı. Çok böyle sökerken takarken detay veremedim. Kusura bakmayın çünkü gerçekten çok yoğunluk var. Bayram öncesi tek başıma çalışıyorum. Normalde zaten yoğun oluyorum. Bayram öncesi biraz daha bir artı yoğunluk var. E, bir şikayetimiz yok çünkü herkes yola gidecek vesaire hazırlık yapıyor. E, ondan kaynaklı. E, bir de kimisi ticari kullanıyor, iş yapıyor. E, hani bayram öncesi sorununu çözeyim ki devam edebileyim derdinde herkes. Ondan kaynaklı şu an ciddi bir yoğunluk var. Yani ben dün sabah dokuzda mesaiye başladım. Bugün sabah yedide, yedi buçukta eve gittim. Bir duş alıp uyudum. Tekrardan saat on buçuk on bir gibi geri geldim. Yani bir iki saat dinlendim. Tekrardan kalkıp geri geldim. Halen daha çalışmaya devam ediyoruz. Sıkıntı yok. O arada da fırsat buldukça X-Max'in videolarını çekiyorum böyle sizlere. Ee, şimdiden herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Ramazan'ın son günlerindeyiz. Çok şükür e, sağ salim Ramazan ayını da atlattık. Şimdi motorumuzu topluyoruz. Ondan sonra kalan aksamlara bakalım. Evet arkadaşlar, yeni varyatörümüz, kayışımız, debriyaj balatamız, her şeyimizin montajı yapıldı. Müşterimiz yağını ve şanzıman yağını kendisi getirmişti. E, motorun şöyle bir yağını kullanmak istedi. Şimdi şanzımana bunu koyacağız fakat bu yetmez, nedenini söyleyeyim. yüz elli milim çünkü bu iki yüz elli milim, yani ortalama iki yüz elli gram gramajı olarak hesaplarsak şanzıman yağı alıyor. iki yüz elli milim diyen de olur, gram da diyen olur. Onda problem yok. Yani kısacası iki yüz elli gram yağ koymamız gerekiyor şanzımana. Biz şırıngayla ölçtüğümüzde ortalama elli milime ayarlayıp iki yüz elli milim yağ koymuş oluyoruz. Yani gram olarak söylüyorum ben ama milim, gram hemen hemen onun hesaplamasını yapan yapıyor zaten, problem yok. Şimdi şanzıman yağımızı dolduracağız. Şanzımanımız yine de ufak böyle bir tıkırtımız var. O da dişliler bayağı bir iz yapmıştı. Videoda ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bir de şu an yağsız henüz. O yüzden şanzıman yağını doldurunca biraz daha rahatlayacaktır. Ama eskisi kadar değil en azından. Şimdi onu halledip motor yağımızı boşaltacağız. Yağımızı vesaire doldurup ondan sonra bir marşımıza basacağız inşallah. Şöyle.
Ben dedim sağlam bir para bulmuş ama.
Evet, fren hidroliği bildiğiniz çöp olmuş ve aşırı da iğrenç kokuyor.
Acayip böyle. Şimdi bu sistemden bunu boşaltacağız komple. Önce buradan, sonra hortumlardan yeni hidrolik doldurma, doldurup havasını alacağız. Evet arkadaşlar, hidroliğimizi yeniledik. Şöyle çok parlama yapıyor. Hızlı hızlı çekim yaparak devam etmeye çalışıyorum. Şuralar az bir şey taşmış. Bunları hemen hızlı bir şekilde siliyorsunuz. Ya da suyla müdahale yapabilirsiniz ama tabii kapağı kapattıktan sonrasında bir damla su hidroliği mahvediyor. Çünkü suyun şey hidroliğin en büyük düşmanı sudur. Şu an havasını falan aldım. Son kontrollerini yapıyorum. Şu an gayet güzel. Dot dört olarak dolumunu yaptık. Arka kaliperimiz tamam. Şimdi öne geçiyoruz. A B S'li modellerde özellikle hidrolik konusuna çok dikkat edin arkadaşlar. A B S beynini alırsınız elinize yirmi bin lira. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, motorumuzun üzerinden çıkan şöyle Delta Force, yani kısacası çakma bujimiz. Şimdi biz bunu orijinaline çevireceğiz. Bunu atıyoruz kenara, çöpe yani. Kenara dediğim, çünkü o kadar dandik bir buji ki zaten çıkma bujileri de ayıramazsınız. Evet. Bizim kullandığımız N G K olacak arkadaşlar. Şöyle bir odaklasın. N G K olacak bu şekilde. Şimdi bunu da takıp ondan sonra toplamaya devam ediyoruz. Antifriz değişimini de yaptıktan sonra başka bir işlemimiz kalmıyor. Ön arka fren hidroliklerine varana kadar değiştirdik. Varyatör aksamı, şanzıman aksamı, sorunlu neresi gördüysek ağır bakımını yaptık. En azından uzun bir süre sorun açmayacak hale getirdik inşallah. Hava filtre borusuna, yani manifold girişine e, normal cırt kelepçe atmışlardı. Elimde orijinal kelepçe kalmamış. Şöyle bizim radyatörlere falan kullandığımız kelepçelerden var. Ondan uyguladım. En azından şu an sağlam oldu. Bujimizi değiştirdik. Şöyle gayet güzel, her şey yerli yerince kontrollerimizi yapıyoruz. Buradan biraz terletme yapmış. Ya eksilten motorlarda genelde oluyor ya da hararetli çalışan Yamaha Suzuki grubunda bunları yaşıyoruz. Şimdi antifriz göremedim ben motorun içerisinde. O yüzden hatta şöyle yapayım bakayım, gevşek mi bu? Çok şey değilse. Yok, anahtarla gevşeteceğiz. Ee, şuradan size göstereyim diye gösterecektim. Neyse, alttan boşaltayım suyunu. Direkt su var içerisinde, antifriz göremedim. Evet, söylemiştim antifriz yok diye. Gördüğünüz üzere saf su çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sistemdeki suyu buradan boşaltıyoruz. Bir de alttan da boşaltacağız komple. Sistemdeki suyu en azından antifrizli sıvıyla değiştirelim. Ee, oranlı bir antifriz koyalım. Direkt saf antifriz olmaz çünkü. O yüzden işlemleri bitirip tekrardan bir bakalım. Evet, şimdi sistemden hava alıyoruz ufak ufak. Suyu tamamlıyoruz yukarıdan. Halen daha içeriden eski sıvı kalıntılarımız çıkıyor. En azından şu an burada Antifriz gelene kadar bu şekilde, şu an gelmeye başladı. Antifriz gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonrasında sıvılarımızı tamamlayıp çalıştırıp fan açana kadar iyice bir dinleyeceğiz makinemizi. En az iki kere fan açsın. Durduğu yerde bir problem olmaz. Hareket halinde zaten fan açtıramazsınız bunlara kolay kolay da çok yoğun trafiğe girdiğiniz zaman açar. Şimdi tüm işlemleri bitirmek üzereyiz. Son aşamalardayız. Radyatör sıvılarını da kontrol ettikten sonra, yani değişimini yaptıktan sonra başka bir işlemimiz kalmıyor inşallah. Evet, egzozumuzu söküyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz egzozdan kaynaklı bayağı bir gürültülü çalışıyordu motosikletimiz. Şuradaki saplamamız yalama çıkmıyor. İkisini söktüm. Kelepçe tamam ama bu çıkmıyor. Ee, sökerim bir şekilde ama geri diş tutmayacak. Ona bir işlem artık bakacağız. Helicoil falan bir şey yapabiliyorsak bugün en azından onu da yapıp aradan çıkartalım diyoruz. Bakalım. Bu egzozu sökeceğiz. Bu egzozumuzu takacağız. Orijinal ama çıkma bir egzozumuz. Çıkma ama orijinal bir egzozumuz diyecektim. Aynı kasa egzoz, aynı motor, aynı modele ait. Elimizde vardı. Allah'tan onu değerlendiriyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, motorumuzun egzozunu taktık. Evet, motorumuz fan açıyor. Ses ne kadar geliyor bilmiyorum ama gayet böyle. Durana kadar çalışsın bari. Evet. Sesten anlayabilirsiniz fanın açıp açmadığını en basiti. Normalde ben sigara falan yakıyorum, böyle gösteriyorum ama hani dumanı çekiyor, üflüyor muhabbeti var ya. <laughs> O açıdan neyse. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, motorumuzun egzozunun değişimini yaptım. Ee, buraya da karşısına somun yaptım. O da sıktı. Bütün cıvatalarımı sıkıyor şu anda. Eski egzozun üzerinde şöyle bir koruma vardı. Onu da yeni taktığımız egzoza taktık. Şu an ses eskisine nazaran bayağı farklı. Eskisinde ses nasıl çıkıyordu? Bayağı gürültülü. Çünkü egzozun içini boşaltmışlar komple. Şu anda motorumuzun çalışması gayet normale döndü. Şurada su sıkmıştık ama tekrar bir e, sıkalım hidrolik kalıntıları kalmasın diye. Çünkü biliyorsunuz sistemi temizledik.
Şöyle motorumuzun harareti vesaire ne durumda bir bakalım. Antifrizimiz hem yedek su bidonuna hem radyatöre tamamlandı. Şu an üç dişe çıkmış hararetimiz. Fan açmasını bekliyoruz. Fan açtıktan sonrasında son kontrolleri yapıp motorumuzun artık bütün işlemleri bitecek. Bundan sonra ufak bir test sürüşü yaparız. Kalkışı çok kötüydü çünkü kalkamıyordu makine. Şu an dükkanın içinden az bir dışarıya alana kadar bile bariz bir konfor ve keyif var belli yani. Çünkü nedeni ee, varyatörler komple bakım yapıldı. Debriyajı ve ön varyatörü değişti biliyorsunuz. Baga konuldu vesaire. Neyse. Fanımızı açtıktan sonra işlemler bitiyor. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok detay veremedim ama en azından elimden geldiğince bir şeyler göstermeye çalıştım. Çünkü yoğunluk var. Malum bakın saat gece kaç oldu, ben halen buradayım. Ee, işleri bitireyim bir an evvel gideyim. Tamam, herkesin işi bitmez, eyvallah. Hani memleketin işi de bitmez, burada eyvallah. Ama bayram öncesi sıkışıklığı atlatmamızın da başka bir çaresi yok.